İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu, resmi YouTube kanalındaki "Zor Sor" adlı programda gençlerden gelen sorulara yanıt verdi. İmamoğlu, Cumhurbaşkanlığı seçim sürecine ilişkin olarak "Aday gösterilmezseniz bağımsız aday olur musunuz?" sorusuna, "Bireysel hedeflerin bu döneme ihanet olacağını düşünüyorum. Doğru kararın günü geldiğinde verilmesinden yanayım." diyerek cevap verdi. İmamoğlu açıklamalarına şöyle devam etti, "Ülkenin çok iyi yerlere gelmesi ve milletimizin layık olduğu bir yaşamı elde etmesini isteyen birisiyim. Yöneticiyim, bir partim var, ideolojim var, bu çerçevede kurumsal hareket etmeyi ve bu yolculuğun hata kaldıramayacağını bilen birisiyim. Değişik bir dönem geçiriyoruz. Çok fazla siyasi aktör olan bugünkü sürece karşı işbirliği yapmak istediği bir ortamdayız. Bireysel itiraz, bireysel hedef tutum geliştirmenin bu döneme çok büyük zarar vereceğini ve ihanet olacağını biliyorum. Doğru kararın günü geldiğinde verilmesinden yana bir tutum var, dedi. Kurumsal hareket etmenin ve yaşanan sürecin hata kabul etmeyeceğini belirten İmamoğlu çok sayıda siyasi bileşenin işbirliği yaptığını belirterek bireysel ihtiras, bireysel tutum almanın bu sürece zarar vereceğini belirtti. İmamoğlu halkın ne istediğinin önemli olduğunu vurguladı. İmamoğlu, "Büyük hata yaptım dediğiniz bir olay var mı?" sorusuna ise küçük hataları olduğunu ancak çok büyük hatalar işlemediğine inandığını belirterek yanıt verdi.